Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir tencere yemeği hazırlıyoruz. Tavuklu, sebzeli kuru fasulye yapıyoruz. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce 2 su bardağı akşamdan ıslatmış olduğum kuru fasulyeyi tencereye koyuyorum. Üzerine bol su ilave ediyorum. Üzerine suyunu ekledikten sonra ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığında üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımı ile alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika haşlayıp ocaktan alıyorum. Bir tık diri kalacak şekilde haşlıyoruz. Daha sonra sosu ile birlikte, piyazı ile birlikte pişecek. Fasulyeyi kenara aldıktan sonra tencereye bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine doğramış olduğum bir büyük kuru soğanı ekleyip diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybettiğinde bir adet tavuk göğüs etini ekliyorum ve rengi dönünceye kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Tavuklar renk değiştirinceye kadar kavurarak pişirdim. 3 diş doğranmış sarımsak ekliyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Ve bir adet de doğranmış kapya biber ekliyorum. 3 diş sarımsak ilave ediyorum. 1 adet doğranmış kapya biber ve 1 adet de doğranmış havuç ekliyorum. Birlikte kavurma işlemine devam ediyorum. Sebzeler ile birlikte tavuk çok güzel kavruldu. Salçasını ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı karışık salça kullanıyorum. Salçası ile birlikte kavurma işlemine devam ediyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavruldu. Üzerine baharatını ilave ediyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber ve toz kırmızı biber ekliyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. 15-20 dakika haşlamış olduğum fasulyeyi ekliyorum.
Fasulyenin cinsine göre haşlama süresi değişebilir. Bir tık diri kalacak şekilde haşlarsanız güzel sonuç alırsınız. Fasulyeyi ilave ettikten sonra 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Fasulyeyi daha önce tavuk ile denemediyseniz bir şans vermenizi öneririm. Çok lezzetli, güzel bir kuru fasulye oluyor. Maliyeti düşük ve lezzetli güzel bir tencere yemeği. Karıştırdıktan sonra üzerine fasulyenin haşlama suyunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Haşlama suyunu ekledikten sonra su miktarı yeterli gelmediyse tekrar sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde 10-15 dakika pişiriyoruz. 10-15 dakika piştikten sonra pişmesini kontrol ediyorum. Güzelce özleşinceye kadar yemeğimiz pişti. Artık üzerine bir su bardağı dondurulmuş bezelyesini ilave ediyorum. Bezelye ile birlikte bir 10 dakika pişiriyorum. Yemeği tekrar kontrol ediyorum. Artık bütün sebzeleri pişti. Lezzetler bütünleşti, özleşti. Bakın nefis bir sebzeli tavuklu kuru fasulye pişirdik. Artık bir 10 dakikada ocak kapalı bir şekilde dinlendirmek istiyorum ve servis yapıyorum. Servisten önce bir yemek kaşığı tereyağını eritip kızdırıyorum. Bu ekstra lezzet verecek. Arzu ederseniz kavurma işleminde de ekleyebilirsiniz veya benim yaptığım gibi de üzerine gezdirebilirsiniz. Bu şekilde de ekstra lezzetli oluyor. Tereyağını da üzerine gezdirdim. Bakın harika görünüyor. Ve yemeği artık servis yapıyorum. Serviste olmazsa olmazı pilav, kuru fasulyenin yanına çok yakışan. Birlikte servis yapıyorum. Tavuklu ve sebzeli nefis bir kuru fasulye hazırladık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.